Neyse, böbrek taşına kadar <laughs> avokado var. Ceviz kadar olmuş. Antalya'dan bir beyefendi de böyle bir durum vardı. Dört defa ameliyat olmuş. Altı ayda bir taş büyür, ameliyat oluyor. Sonra tekrar büyüyor. Çözüm değil ameliyat. Şimdi kişinin bağırsaklarında sorun yoksa, kandida yoksa avokado kapsülü, avokado çayı ve zencefil mini set yeterli. Komple set kullanmaya gerek yok. Fakat neden taş oluşur? Ürik asit, oksalik asit, kalsiyum ve sistin. Bunlar yükselirse vücut bunu elimine edemez, yok edemezse taşa dönüştürür, oraya buraya depolar. O nedenle esas sorun taş değil. Ürik asidin yüksek olması, oksalik asidin, kalsiyumun, sistinin yüksek olması. O nedenle set kullanmak gerekir. Kalıcı çözüm kökten çözmek için. Yoksa taş erisin diyorsan avokado kapsülü kullan. Bir tane ürün yeterli. Taş erir. Ama ürik asit, oksalik asit normal seviyeye düşmezse tekrar sorun çıkar. altı ay, bir yıl. O nedenle set kullanın diyorum. Kalıcı çözüm istiyorsanız. Ha. Vatandaş dört defa ameliyat olmuş. Beşinci defa ceviz kadar tekrar ameliyat olmak zorunda. Ben aradı, ne yapacağım? Hiç sorun değil. Komple set kullanırsan bir daha olmasın. Sadece erisin bu taş kurtulayım diyorsan geçici çözüm avokado. Ben kalıcı istiyorum dedi. Set kullandık. iki ay sonra eridi gitti, bitti.